Soyadı kanununun kabul edildiği bin dokuz yüz otuz dört yılında herkes gibi Gazi Mustafa Kemal'e de bir soyad konulacaktı. Peki paşaya verilecek soyad ne olmalıydı? Bilindiği gibi on iki Haziran bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkartılan iki bin beş yüz yirmi beş sayılı kanunla her Türk'ün bir soyadı taşıması zorunluluğu getirildi. Soyadları Türkçe olacaktı. Rütbe, memurluk, yabancı ırk ve millet adları ve ahlaka aykırı ve gülünç kelimeler soyadı olarak kullanılmayacaktı. Hepimiz Kemal Paşa'ya verilen Kemal isminin hikayesini biliyoruz. Peki soyadı olan atatürk nereden geliyor? İlk öneriler ARAZ, YAZIR, KORKUT ve Salır'dı. O dönem Mustafa Kemal'e yaraşır bir soyadı bulmak için bazı ileri gelen tarihçilerin de katılmasıyla toplantılar yapılmış ve bazı isimler masaya yatırılmıştı. Bu isimlerden bazıları Etel, Etil, Ete Alp, KORKUT, ARAZ, Ulaş, YAZIR, Emen, Çoğaş, SALIR, Begit, Ergin, Tokuş ve Beşe'ydi. Arz edilen isimler Paşa'nın arkadaşlarla bir istişare edelim demesi üzerine ikinci bir görüşmeye kaldı. Türk Ata İstişaresi. Çankaya'da yapılan son toplantıda C H P Genel Sekreteri Saffet Arıkan'ın bir yazısında geçen Türk Ata ismi kendisine bahşedilince Mustafa Kemal, "Arkadaşlar ne buyururlar bir bakalım" sözleriyle cevap vererek sözü Konya Milletvekili Naim Hazım Onat Bey'e bıraktı. Naim Hazım Bey, Türk Dil Kurumu'nda çalışmış, Türkçe ve Osmanlıcayı çok iyi bilen birisiydi. Naim Hazım Bey bu konuda şöyle konuştu. Türk ata, Türk atası gerek yazılışta gerek söylenişte bana biraz tuhaf geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz tarihimizde bir Atabey sözü ünvanı vardır. Anlamını da biliyorsunuz. Beyin, emirin, şehzadenin hatta hükümdarın ilimle, idarede, askerlikte mürebbisi, müşaviri, hocası demektir. Atabey kullanılmış, tarihte geçmiş bir ünvanın resmidir. Bu ünvanı taşıyan birçok Türk büyüğü vardır. Türkiye her alanda atalık etmiş, Türklüğü kurtarmış, istiklaline kavuşturmuş olan büyük gazimize Atatürk diyelim. Bu soyadını verelim. Bu bana şivemize de daha munis, daha uygun gibi geliyor. Bunun üzerine Atatürk unvanını yerinde bulan Paşa, teşekkür ederek oy birliğiyle kabul edildiğini duyurdu. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanun şu şekildeydi.
Öz adı Kemal olan Cumhur Reisimize Atatürk soyadı verilmiştir. Atatürk'ün şahsına verilen soy ismin başka şahıs tarafından kullanılması kesinlikle yasaktı. Konuyla ilgili madde şöyle diyor. Kemal Özadlı Türkiye Cumhur Reisi'ne on bir yirmi dört bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin beş yüz seksen yedi sayılı kanunla verilmiş olan Atatürk soyadı yalnız tek şahsına mahsustur. Hiç kimse tarafından öz ve soyadı olarak alınamaz, kullanılamaz ve kimse tarafından hiçbir surette bir kimseye verilemez. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.